Kimini santimlerle sıyırdı, kimini hafif dokundu. Freni patlayan kamyonun şoförü soğukkanlılığıyla büyük bir kazanın önüne geçti. Bursa'da MOBESE kamerası adeta ölümün teğet geçtiği anları kaydetti. Yokuş aşağı inen bir kamyonun freni patladı. Şoför o anlarda panik yapmak yerine kazadan minimum hasarla kurtulmak için elinden geleni yaptı. Önce ters yola girdi. Sonra iki ayrı aracı sıyırdı. Kamyon şoförü karşı yola girdiğinde ise bir minibüs yolcu indiriyordu. Yerinde bir manevrayla o minibüsü de teğet geçti. Minibüs yolcuları da o anda panik yaşadı. Yolun eğiminin de yardımıyla biraz ileride kamyon durdu. Herkesin yüreğini